Terör örgütü IŞİD'e yakın medya grupları, örgüt lideri Ebubekir el-Bağdadi'ye ait olduğu iddia edilen bir ses kaydı yayınladı. Kayıtta Musul operasyonunun başarısız olacağını savunan el-Bağdadi, Türkiye için şunları söyledi: “Türkiye bugün artık menzilinize girdi. Cihadınızın hedeflerinden biri haline geldi. Orayı işgal edin ve güvenli olduğunu sandığı yerlere korku salın.” Reuters'ın aktardığına göre doğruluğu henüz teyit edilemeyen otuz bir dakikalık kayıtta el-Bağdadi, başarısız olacağına kesin olarak inandığı Musul operasyonuna dair şunları söyledi: “İslam Devleti'nin bugün sürdürdüğü cihat ve giderek şiddetlenen bu savaş, zafere bir adım mesafede olduğumuza inancımızı arttırıyor. Ninova halkı Allah düşmanlarına karşı sürdürdüğümüz cihadın yoğunluk kaybetmesine izin vermemeli.” Kayıtlarda Türkiye ile ilgili ayrı bir bölümde bulunuyor. IŞİD militanlarına Türkiye için çağrı yapan el-Bağdadi, “Artık nefretinizin ateşini Türk askerlerine boşaltabilirsiniz. Türkiye bugün artık menzilinize girdi. Cihadınızın hedeflerinden biri haline geldi. Orayı işgal edin ve güvenli olduğunu sandığı yerlere korku salın” dedi. El-Bağdadi örgütün intihar timlerine de inanmayanların gündüzünü geceye çevirin, topraklarında yıkım yaratın, kanlarının nehir gibi akmasını sağlayın çağrısı yaptı.